Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'ye devam ediyoruz. Oluruz. Öf. Ne miydi lan? Of, skin'e bak. Şunu bir ayarlayayım ben. Evet. İlk gibi başlayalım oyunumuza. Burayı kesiyorum. Maç başladığında görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Bu arada bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. <coughs> Şöyle takipten çıktım. Bak, kanala abone olmayı, açmayı unutmayın. Oo. Evet. Abi. Abi ben aldım ya. Bu ne ya? Bu ne? Oğlum tabii zor artık ya. Elmas oldum zaten. Kolay mı olacak? Şu bu ara hastayım. Sizin için hasta video çekiyorum. Ne olur abone olun. Kaç kişi var? Tekim lan. Aha, adam geldi. 3 U. Gidelim. Şöyle. Dürbün buldum, çok iyi. Oo. Böyle burada pusalım bence.
O ne oluyor? Bir azalıyor bir geliyor ya. Sıkayım. Oha 5 kişi var lan. Buradan çıkalım. Mükemmel. Ne taktım ikisi. Ne oluyor bismillahirrahmanirrahim. Üstümde adam var. Ya. Evet. Bizi çağırdılar. Şöyle al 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 al. Oh. Maşallah maşallah. Şurayı bir lootlayalım. Mı? Şurada iyice bir lootlayacağım. Sandık falan var mı ki? Bak sandık açmamışlar. Sandık açacağım. Aa, ilk yardım kiti. Al al çabuk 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 çabuk. Alacağım alayım. Hadi hadi bir göreyim var ya güzel. AX falan. Abi dur dur şurayı yükleyelim. Al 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 al. AKM dur. Dur şunu 3x taktım. Şimdi buradan çıkalım. Caz. Şuraya ha. Çıkalım. İlk yardım kiti alıyorum. Şöyle şuradan çıkalım hemen.
Flash 80. Oo! Nereden sıktı? Ya abi nereden sıkıyor ya? Ya oğlum kaybettik ya. Neyse bari başka şey açalım. Kalıcı mı lan? O kalıcıdır. Biraz sandık açayım ya. Hadi bismillah. Evden. Aa, para istiyor. Musa açayım. Of, şu skin çok güzel ya. Prime şeyi bu. Bu ne lan? Seti 3000 mü? <coughs> Evet, maç baş. Evet, maç başlıyor. Luna Park modu çok güzel gerçekten. Halilişko mu? Hayır, Halilişko, Halilişko. Herkes biliyordur Halilişko'yu. Çok sinirliyim. Patates mi tost mu? Tost. Oo, bu. Çüş. Abo. Oha oğlum bu ne? Olamaz full, bu ne? Acil girmem lazım şuraya. Gir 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 silah al. Ya abi yeter ya. Yemin ederim yeter. Yo, oha 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Saat kaç lan?
Oha, helikopterle gidiyorum lan. Lan bu niye otobüsler atladı? Hayat şaşırtıp hep zaten. Plan tıkır tıkır işliyor oğlum. Helal lan öyle iş. O adam var. O ben yine öleceğim böyle giderse. Abi silah yok mu abi ya? Abi dur, bombayla bu savaşayım ha. Ben var mı silah? Üstte adam var lan. Üstte adam var. Ya bu ne ya? Eğil eğil. Eğildir bunu. Yallah bismillah. MK2 var mı ya? MK2. 5 lira aldım ya. Ya oğlum kafam karıştı. Abi bu Alişko çok iyi oynuyor lan. Alişko. Oha, oha oğlum oyun bug'a girmiş lan. 19 kişi var. Birinci olacağız galiba. Bakalım şunu. Çağrı 30 saniye sonra. Lan DP aldım. Neyse DP değildir. Oğlum bu Alişko çok iyi lan. Oha araç bulmuş lan. Lan geliyor. Oha dur araç araç. Bir araca gir.
Bu ne oğlum? Sanki ormanda keşfiş olmuşuz da <laughs> gidiyoruz. 13 kişi var, çok iyi. Reis. O dur, alana geldik lan. Ay, alan dışına. Halişko nerede ya? Halişko 2 numaraymış. Halişko ne? O ne? Aa, 9 kişi var. Mendil eline men. Evet, sakallık görüyorsunuz. Drop inmiş lan. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu kadar şey, 15 dakikalık video oldu biliyorum. Şimdi videoyu bitireceğim. YouTube'da 15 dakikadan fazla video atamıyorum ben. Videoyu bitireceğim. Ya şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.